Ona göre dikkat et yani.
Ay, şükür. Yani
Yasin. 120 FPS Yasin mi diyeceğiz?
Efendim abi. Aynen abi.
Hadi görelim bakalım.
De, cihaza alışmaya çalışıyorum daha abi ya.
Ya hemen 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 hemen.
Hayırlı olsun.
Cihaz çok seri abi. Eyvallah kardeşim sağ olasın.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Vallahi cihaz çok seri abi ya.
Gökhan abi ben de 9. ayda geçiyorum.
Göreceğiz. Kaç kayma o galik? Ama 40 kayma.
Fazla abi.
Fazla ay maşallah.
Aynen bu M4 çip ya abi, bu biraz daha fazla.
Gelen var mı?
M4 çip nasıl oluyor kanka ya?
Son çıkan işte.
Baktım abi.
Yeni çıktı ya.
Yok. Kaç para moruk?
Son çıkan. 40'ın üstü işte şu an.
M2 işlemcinin üstünde M4 çıktı. Güzel.
Aynen. Daha 2 hafta oldu çıkalı da işte.
Bir de Mini 7 çıkartaydı. O zaman dadından yenmezdi.
Mini 7 de geliyormuş da abi. Bir ayı falan var diyorlar. Ya bir iki aya gelecek diyorlar.
Adam mı indi lan? Yok tanıtırlardı ya Mini 7 gelecek olsa kanka.
Mini 7 kaç FPS olacak?
Tanıttılar abi zaten.
90 mı?
90 olsa yeter şu anda ya.
Muhtemelen.
120 olmasına gerek yok.
Abi bot var Gökhan abi.
Watch out!
Doğru görmüyorum. Şu bot değil bir dakika.
Gökhan abi bot var aşağıda.
Şu bot değil.
Watch out! Watch out!
Silahsız o adam. Bir dakika. Gidiyorum ben o tarafa.
Burada da bot var.
Bir dakika. Bu bot değil.
Biri düşüyor.
3 tane adam
Abi adam düştü.
Bak şu bot değil. Baba bak benim botu çalmaya çalışıyor.
çaldı.
Nasıl çaldı? Botum mu çaldı?
Aynen abi. Şurada bir tane bot vardı, onu vurdu.
Watch out!
Gökhan abi de bir yanında adam var. Çatıda abi bak. Buraya bak.
Bakıyorum bir dakika. Bir dakika. Bakıyorum neresi?
Burada abi.
Kart buldunuz mu?
Orada bir tane. Yok abi.
Albayım eyvallah. Kevin'e eyvallah.
Abi biri çatı.
Teşekkür ederim. Yok çatıda daha biri yok.
Kanka sen çatıda kalsana, ben bir kart bakayım. En azından adam gelirse havada görelim.
Tamam. Kaldım kaldım. Çatıdayım tamam.
Bir kart alın da Laz da gelsin. Burada botlar var.
Gökhan abi arazi. Aç arkası abi.
Aldın mı kart?
Watch out!
Şurada.
Bakıyorum abi.
Sen bir aysın ben kara gece.
Çok güzel kart yok.
Tolga şurada da var bak.
Marked a location.
Diyorum abi.
İşaretimde de sandık var. İstiyorsan bir aç orayı da.
Diyorum diyorum.
İlla ki vardır gençler.
Sal Crozin.
Araç geldi abi. Araç geçiyor.
Tamam.
Araç geldi.
Sana doğru geliyor abi.
Evet.
Görürsün açıkta rahat.
Abi destek gitsene.
Çok kötü.
Yo yo, yanındayım zaten. 50 metre var.
Bir tane şey vurdum. Body vurdum. Çok daha öne attım eğimi. O avu attılar iyice ya. Bir raconu vardı bu avun. Vallahi çok tırtladı.
Şaka gibi kart yok ya.
Vardır. Bulamamışızdır daha vardır.
Çatıdan indim ben. Bir de ben bakayım aşağılara.
Tamam indir.
Tamam.
Siz alın bak gençler. Son alan da sıkıntı oluyor. Yani maç bir anda 4'e 4 kalıyor. Ama işte orada asıl mesele belli oluyor.
Abi şimdilik 4 tane var. 5 oldu.
Ne 5 oldu?
Sis abi diyor.
Hı. Yani sistem Molotov çok önemli aslında. Mesela baygının varken Molotov çok çok iş yapar.
Bombadan önce geliyor Molotov abi ya. Daha iyi. Ben sana bot aldığım için abi şu an.
Çıkmadı ya. Allah Allah.
Abi burada adam var.
Watch out!
Bir dakika.
Gökhan abi.
Bir dakika.
Tepede.
Adam mı bot mu?
Bottu. Saçma saçma yürüyordu. Ağacın arkasında durdu.
Tamam.
Ağaç arkasında abi.
Hallederiz. Şu jeti alayım da. Agam şu jeti alır mısın ya? Şöyle saçma saçma şeyler alıyorsun. Al şu jeti bir.
Abi jet orada yoksa burada da var.
Geldim geldim.
Bilgin olsun.
Nerede?
Karşı abi şu ağaç
Tepedeydi abi.
Watch out!
arkasıydı en son.
Ben bir gideyim bakayım.
Geliyorum abi.
O adammış, adammış. Tam sıkıntı yok. Bana açı aldırtma yeter. Ben kendimi kaldırırım. Oyna ona, oyna ona, oyna. Oyna ona. Hı, oyna, oyna, oyna. Tamam.
Canı birdi bıraktım.
Baygın abi o.
Git bıçağa bas ona ya.
Gökhan abiye bıraktım ya.
Git bıçağa bas ona ya.
Öldü.
Bas bıçağı ona.
Tamamdır abi. Pardon, ben onu bilerek Gökhan abi açıkta ya.
Ama hayır şey ne o? Bakın şöyle bot olduğuna emin olmadığınızda bot demeyin.
Abi devamı var. Gökhan abi yanımda.
Tamam. Tamam sıkıntı yok. Gördüm.
Bu bot abi. Bu bot.
Aracımız var mı? Şu garajdan bir araç alalım. Laz gel sen de bu tarafa. Gideceğiz mecbur.
Çekiyorum abi, ben gittim garaja.
Kart çıkmadı harbiden.
Toros alıyorum abi.
Hı, Toros al.
Laz lootlansın.
Abi garajdan arabayı almışlar ama.
Bakacağız, halledeceğiz.
Bende var abi araç.
Yok.
Bende buggy var abi. Şu buggy'yi alayım geleyim.
Kart bulan var mı? Ben kart bulamadım.
Kart ayrı çıkmadı. Ben de şaşırdım.
Bende de yok.
Ben de şaşırdım. Muhakkak oluyor normalde. Olmaması şaşırttı beni. Şimdi aracımız var mı bizim?
Buggy var abi. Aracı adam oraya bırakmış ama çok şeyi yok. Fazla hasarlı.
Buggy'miz var.
Ben bir robotla çıkayım mı abi araba bakmaya?
Gel Yasin. Ha, Yasin sen gel.
Geldim abi. Geldim abi.
Laz arabayla geliyor zaten. Laz gel. Gel arabayla kuzum.
Geliyorum abi.
Yolda bir araçları değiştiren. Hatta hep beraber doğru. Şey. Geldik biz Laz sana. Gel gel. Şeyden kart alalım. Sağ. Gel Laz. Sen robotla gel kuzum peşimizden. Silahın var mı Laz?
Var var abi. Bir tane M4'üm var, 30 mermim var, o kadar abi.
Yeter.
Mermi desteklerim ya. İkinci haberi ver.
Şuradan hak alacağız. Vurabilirsek vuracağız. Hak al.
Abi çok kastı ama ben oradan gelirken haberin olsun.
Tamam işte kuzum yani çarpışacağız. Bakalım. Çok kasıyor harbiden. Ama kalkmayı da almamız lazım.
Aşırı abi. Arkadan mı girelim abi? Arkadan girsek.
Dur bir dakika. Oo, bereket. Kartı alsak kafi ya. Loot'u kaptırmadan da çıkabiliriz. Gel benimle.
O adamlar çatıda.
Tamam. Sayı kaç?
Aldık abi.
3 mü?
8 abi. 5 kişi var.
Şu üstte bir üstte uçsanıza benimle beraber. Bunlar fightlıyor. Kendini patlattı. 8. Benimle oynasana. Oyna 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 oyna.
Arkandayım abi.
Abi nerede bunlar? Çatıdalar da hani.
Abi yatıyor olabilir. Dikkat et de.
Çatıda değiller. İçeride.
Çat.
Burada. Önümde. Biri sağımda.
Geldim.
Bir dakika.
Gelsene benimle.
Solunda var abi, dikkat et.
Gel benimle, gel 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 gel.
Geldim, arkandayım. Arka geldi abi. Çıkmak zorunda kaldım.
Bu kırmızı kaldırma.
Tamam abi şu an ya. Hepimiz buradayız.
Tamam 400 tamam. Meka'yı alalım.
Var abi, kırmızı kaldırma var. Verebilirim yoksa sende.
Dur Meka'yı çağıralım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Selam verip alamadıklarım aleykümselam. Günaydın arkadaşlar.
Şey yapayım abi.
Abi yanımda bot var.
Neredesin sen?
Aşağıda abi.
Watch out!
Bak.
Şu alttan bakarsan görürsün. Gel abi. İçeriye girdi.
İçeriye nereden girdi gördüm.
Altta hala. Altta altta altta.
Adam düşüyor abi.
Ne dedin?
İşte abi.
Çatıya adam düştü abi.
Bizim çatıya.
Aynen.
Evet abi buraya.
En tepeye mi?
Abi şu hiza hemen
Abi şu.
Watch out!
şu hizaya düştü abi.
Vallahi görmüyorum. Bir dakika. Evet içeride var, içeride.
Yani onun arka tarafında da
İçeride var. Gel benimle.
geliyoruz abi.
İçeride mi bu en üst katta? Evet içeride. Gel benimle. Gel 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 gel.
Burada abi burada.
Tamam, gel
Watch out!
Burada.
gel gel. Benimle gel. Tam üstümde bekle.
Nerede abi?
Abi P90 adam var mı yoksa alacağım.
Biri daha geldi abi.
Watch out!
P90.
Aldım.
<clears throat> Abi.
Buz attım yere. Gidelim. Mekke'ye gelin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Selam verip alamadıklarım aleyküm selam. Ne kadar süremiz var?
Abi 3 dakika. 3,5 dakika.
Hele şunu. Önümüzde meka.
Abi önümüz.
Gökhan abi önümüzde şey var.
Önümüzde meka var abi.
Bekle bekle bekle. Onlar bizi görmedi.
Vuralım mı abi?
Onlar bizi görmedi, bekle. Bir gidelim.
Vuralım mı abi? Hasar verelim.
Şimdi vur.
Döndü.
Gördü.
Vur. İptal. Yumruk nerede lan? Yumruğa niye geçemedim lan?
Yerimize gidiyor.
Arkaya kaçtı abi.
Their vehicle is smoking.
Yumruk gibi.
Arka geldi abi.
Şurada bir de şey var. Şu kontrolü ne var ya bak.
Üstümüzde adam var hala.
Nasıl üstünüzde adam var?
Üstümüzde adam var. Abi ses.
Lan o değil.
Hiç ses vermedi o.
Mekanın yumruğunu gördünüz mü? Nereye düşmüş yine? Her gün unutuyorum ben bunu.
Çok çok ince bir ses verdi, kulaklıktan aldım.
Aynen. Ses vermedi dedi çünkü.
Bir de ilk başta kaçan buydu zaten. İlk atlayan bu, kaçan da buydu.
Bunda bir fişek alsanıza kuzum. Para saldım.
Kasta.
Ver abi parayı. Gidiyorum abi.
Al bir fişek.
Para isteyen varsa ben de verebilirim abi. 188'de bende var.
Sen de bir fişek al.
Alayım mı?
Sen de bir fişek al.
43 de bende.
Geçtim abi ben de bir şey.
Bir de şey yap. Adam indi. Adam iniyor.
Arka var.
Aldım. Adam indi aynı yere.
Abi işte.
Oyna benimle. Benle oyna. Benle oyna. Oyna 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 oyna.
Arkandayım abi.
Meka'yı Fury mi vurdu?
Aynen abi.
Marked a location. Marked a location.
Orada ne var?
Yo abi yanlışlıkla attım.
Şey 8x de alabiliyorsunuz. Bir de 8x alıyor yanınıza kuzum. Parası çok olan.
Gidiyorum abi almaya.
Diyorum abi ben.
Tamam.
Alıyor musun? Tamam.
8x bir de
Sen geç.
Tam dur.
Tamam al.
hızlı çekim şarjör alıver. Meka gitti mi bizim şu anda?
Para yoksa vereyim.
Tam var var.
Tamamdır.
Meka'yı yemişler. Türden mi yiyorlar?
Ekayı yediler abi ya.
<clears throat> Gökhan abi 3 kaskın temiz, yeleğim temiz. Bilgin olsun.
Bende de yelek temiz abi. Kask çok az hasarlı.
Abi burada adam var yanımda.
Nerede? Marketin orada mı?
Bende adam.
Sırtın bizde kalsın.
Evet abi bende.
Bakıyorum. Gel bize doğru.
Geleceğim.
Görünürde kimse yok. Gördüm.
Oynayalım mı abi kaçırmadan?
Marked a location.
Yok ya. Gelin, aracımız yok. Gel. Çıkacağız buradan. Benim rotasyonumla gelin.
Abi 8.
Çık. Çık çık çık.
Ama drop'un düştüğü yere
Watch out!
Abi şurada
bak ya.
Tamam tamam.
araba durmuş sanki.
Var var. Fightlıyorlar, bir şey yapıyorlar. Gel sen gel. Biliyor musun? Böyle alan dışı şimdi alanı önümüzü tutarlar. Bir dünya uğraşırız. Rozhok kaldırmadan biz ekmek yeriz. Gel.
Bagi sesim var.
At fişeklere.
Gökhan abi 8'i bıraktım buraya.
At at fişekleri at.
Ortalık karışacak vaziyet oldu.
At çok bu 7K62 alabilir miyim? At çok.
Al abi.
Şu yeşilde biri kendini unutturabilir mi?
Watch out!
Nerede abi? Geçeyim ben.
Atladım abi. Atladım ben, atladım atladım atladım.
Geçtim. Tamam, tamamdır, tamamdır.
Yasin'im köprü altında kendini
Gökhan abi sık dene kadar sıkma.
Watch out!
unuttursana. Köprü altında kal, kendini unuttur Yasin.
Tamamdır abi, geçiyorum.
Bize kafa gelirse çıkarsın. Haricinde hiç karışma. Ha.
Gökhan abi sık dene kadar
Tamamdır abi. Senin
Abi kafa geliyor.
sıkmayacağım abi.
çıktığı yere kadar oradayım.
Geldi, sık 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 sık.
Their vehicle is smoking!
Atladılar.
Oynayayım mı abi?
Yasin sık sık.
Atladı biri.
Bekle, sakin sakin sakin.
Efendim abi.
Yasin görmen lazım.
Abi hiç görüş yok. Su evi var.
Tamam, biri daha var. Biri daha var.
Su evine dikkat edin.
Bir dakika önümde.
Su evine geliyorum abi. Sen de bu.
Tamam iyiyiz.
Watch out!
Şurada abi infomda. Su evi infomda, bilgin olsun.
Vur vur su evini vur vur vur. Görürsen vur.
Tamamdır abi. Su evi iki kişi abi.
Tamam seni biliyorlar artık. Kendini koru. Önceliğin.
Sorun yok abi.
Onları vuracağım.
Beni göremiyorlar şu an.
Tamam. Onları vuracağım dur sen.
Tamamdır. Tamamdır abi.
Sıkıntı yok, vuracağım onları.
Yok yok, sıkıntı yok abi, yerim iyi. Biri havalandı abi. Arka binanın çatıya geçti.
Sıkıntı yok. Şimdi. Hangi binanın çatıya geçti?
Diğeri de oraya. Diğeri de orada abi. İkisi de şurada abi. Şu arka bina var ya.
Watch out!
Tamam.
Ben gözükmüyor abi.
İkisi de oraya geçti. Üçüncü bir kişi su evindeki en kafadaki evde yatmıyorsa.
Tamam.
Ama en az ikiler.
Gerek yok. Bakacağız, halledeceğiz.
Sağa geçiyor abi biri.
Geçsin.
Havada.
Havada mı?
Geçti adaya. Aha, sağ adaya geçti abi şuraya.
Watch out!
Tam infomun arka tarafında.
Tamam geçsin. Taşa mı geçti? Sen şimdi bize geri gelebiliyor musun?
Arka tarafında. Gelirim abi.
Gel kuzum o zaman. Gel.
Diyorum.
Kafa gelir diye bekledim de gelmedi. Ha, hatta şurayı almamız lazım. Bak şurası var ya.
Watch out!
Sen oraya geç, oraya.
Tamam abi, geçiyorum.
Aracımız yok gençler. Oraya geçeceğiz. Tolga supportla hepimizi.
Nereye abi?
Baba sıkıyor. Nereden sıkıyor bu? Baba tepe.
Arka.
Sağ tepe abi.
Watch out!
Sağ tepede. Yatıyor yerde abi. Tam şurada yerde yatıyor infomda abi.
Watch out!
Vurun vurun, gördüğünüzü vurun.
Tamamdır abi.
İkisini de kaldırması var onların.
Evet abi.
Geri kalkacaklar ya.
Buna başka bir yer denedi abi ya.
Bir dakika halledeceğiz. Yasin'in oraya geçmemiz lazım. Gerisini hallederiz.
Geçeyim mi abi?
Geç geç. Yasin'in oraya geç.
Yasin nerede adam var tam? O.
Efendim?
Çıktı.
Etrafın temiz mi?
Temiz temiz, benim bura temiz, gel.
Tamam geldim.
Alan da abi zaten. De oradaki adam çıktı abi. Şurayı alabiliriz isterseniz bak.
Tamam tamam.
Watch out!
Şurayı infomu alabiliriz.
Onun tepesi var ama o adam bize boşa çık vermedi.
Yasin bizi supportla.
Tepeye uçtu zaten.
Tamam bak Yasin bizi supportlayın.
Tamamdır abi.
Şey Tolga sen benimle beraber oraya. İnsan ama.
Uçuyorum abi ben. O zaman buradan.
Bir dakika.
Abi önden gideyim mi? Bir rotasyon atayım mı? Hiç kimse canını riske atmasın.
Yok yok bak sen gel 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 sen. Yasin arkamızdan bizi supportlayın, bizden sonra siz geçin bu.
Tamamdır abi. Tamamdır abi, tamam. Şu an için temiz abi orası.
Gel.
İş gösteren yok şu an orada. Geliyoruz abi.
Arkanız çıktı değil mi? Tolga uçma artık, kal.
Abi buradan çıkan şu tarafa geçti, haberin olsun.
Watch out!
Tamam, sıkıntı yok.
Bu tarafa dikkatli olalım.
Yukarı evler dolu olabilir. Su evlerindekiler mi geçti buraya?
Yok abi, buradakiler farklıydı. Su evindekiler yolun karşı tarafına geçti. Yani infomu vereyim ben sana.
Bunlar büyük ihtimal üstümüze gelecek. Üstümüze gelecek büyük
Bu
Watch out!
ihtimal.
tarafa geçtiler abi. Yolun bu tarafındalardı.
Marked a location.
Muhtemelen köprü tarafından da geçebilirler abi.
Bakıyoruz. Bir arkamızı bir temizleyelim, net olsun. Yukarı evler. Yukarı evler. Sağlı rotate atacağız gençler. Bak sağlı kalkıyorum. Seninle beraber kalk. Kalk. Kalk benimle beraber. Ev dolu. Ev dolu.
Düşme abi.
Düşmem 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 düşmem.
Düşme, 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 düşme. Direkt sana oynuyorlar ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Açalmamız lazım.
Tepeye bakıyorum.
Bir dakika.
ATP'den açalım mı abi?
Bunlardan baygın alabilirsek alalım. Yoksa yoğuracaklar. Bunlar alan dışı burayı tutuyorlar ya.
Tamamdır abi. Bir roket mi?
Çıktı.
Yok değil. Çatıda hala abi biri.
Bakarsa vuracağım da bakmıyor.
Saldım abi biraz. Korkutmuyor.
Help!
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kendimi kaldırıyorum.
Tuttum.
Sıkıntı yok.
Tuttum ben de.
Sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Başlamasınlar. Sağ biri açtı. Soldan tekrar nasıl geçeceğiz biz? Sudan geçebilir miyiz? Geçemeyiz.
Thank you.
Bunlar üçmüş ya.
Geç.
Buradan gidiyorsunuz abi.
Abi sağa açılan yoktu. Sağdan istersen geçebiliriz.
Biri geçti sağa. Boostunuz var mı?
Yok, bir alta indi abi o.
Boostunuz var.
Var abi. Var abi.
Var abi. Attım.
Attım. Attım ben de attım.
Sağdan biri gitsin. Yasin git sen sağdan.
Gidiyorum.
Yasin gitsin, dur biz soldan çıkacağız.
Gidiyorum.
Ben gittim abi. Ben gittim abi.
Yasin sen sağdan git. Biz soldan çıkacağız. Risk atmayalım.
Gidiyorum abi.
Bize de açı vermiyorlar. Gençler soldan çıkıyoruz. Çık. Çık.
İlk ben çıktım. İlk ben çıktım abi.
Çık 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 çık.
Mermisi biter bana.
Çık.
Ben girdim abi.
Tamam. Biz de soldan şey yaptık.
Size doğru biraz yaklaşmayı deneyeceğim.
En sollu alanda yer alalım gençler. En sol köşe. Sollu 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 sollu.
Abi.
Tüp.
Attack the mark.
Drop'ta biri var abi.
Drop'ta adam yanımda aynen.
Ha, dropta biri var.
Adam yanımda abi, drop'un yanında.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Vur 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 vur.
Çok açıkta.
Oyna oyna oyna, devam et.
Tamam.
Devam et.
Drop'a kadar gelin abi. Drop'un buraya kadar gelin isterseniz.
Arkaya çıktım.
Abi.
Yok abi tepeyi alayım mı?
Bir dakika. Kal bir yerde bir. Buslanın.
Abi Groza P90 var bunda, alacak varsa. En sonki adamda bilginiz olsun.
Aşağısı üçlü, onu biliyoruz. Solumuzu bilmiyoruz. Solla oynasanıza be.
Kask yelek 8-8.
Yatana yutana dikkat et Tolga. Sollu sollu. Onlar önümüzü alacak. Yasin şu sağ tepeye önden oynasana.
Watch out.
Sağ tepeye önden almasınlar.
Oynadım abi.
Tepeye alacağız gençler.
Oynadım abi.
Sollu rotasyonu atın, gelin tepeye doğru.
Ben tepedeyim abi, bilgin olsun.
Tamam.
Adam önümde abi.
Görüşün varsa vur. Evet onlar vur
Bir baygın.
Düştü.
vur vur vur. Direkt kille.
Evi kafaladı abi arabayla.
Evi kapalı ama ev alan.
Ama evde başkaları da olacak. Şimdi ama sayı tutmuyor. Yatan var gençler. Sayı tutmuyor.
Bir daha var abi. Ekstra bir kişi daha var da.
Şuranın çatısına uçayım mı abi?
Sayı tutmuyor. Kırmızıya uçsana. Kırmızıya soluna.
Watch out.
Kırmızı ev.
Aha, soluna al.
Help.
Pencereden bakıyor. Helalsin abi.
Uy.
Evet, tutma.
Arkada abi koşuyor. Arkada kayada abi bak. Kayada.
Vur kuzum vur. Yasin'im vur vur. Vur bir tane.
Tamam, tamamdır abi, tamamdır.
Evdeki tek miydi? Kaldırması var mıydı evin?
Watch out.
Atış serbest.
Thank you.
Atış serbest.
Dikkat ettiniz mi? Evin kaldırması var mıydı?
Serbest aldım. Abi dikkat etmedim.
Yoktu gördüm abi. Ben yok diye gördüm abi.
Kafalayabiliriz abi istiyorsan.
Uçuyor. Eve uçuyor.
Kapalıyım mı abi?
Sol kırmızıyı al bombala. Kırmızıyı al bombala. Kırmızıyı al. Sol kırmızıyı alın.
Oynadım.
Al. Al çatısını alın.
Oynadım. Abi 4 kişi burası.
Ha, geliyorum abi.
Burası 4 kişi.
Tamam bombala ya. Bak sadece bomba fight'ına gir. Bombala. Bombala. Bomba molotof. Bomba molotof. Patlat.
Yanıyor abi.
Patlat.
Yanıyor. Çıkma üste.
Çıkmadı.
Bas, çıkma.
Canı bir oyna oyna. Beni bırak. Benim kaldırmam var.
Ben de ben de ben de ben de ben de ben de ben de. Sakin. Ama arkam var. Bana doğru geç.
Üstte bir kişi daha var.
Üstte bir kişi daha var çatı.
2 oldu.
Aldırdı.
Gökhan abi.
Yapma. Helalsin.
Çok iyisin.
Elinize sağlık.
Helal abi. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Güzeldi güzel. Abi bilerek bekledim de.
Yeni gelenler hoş geldiniz. İyi yaptın, iyi yaptın.